İsrail'de mahsur kalan Demir Grup Sivasspor kafilesinin uçağa bindiği ancak İsrail'in uçağın kalkışına izin vermediği öğrenildi. İsrailli yetkililerce başkent Tel Aviv'deki Ben Gurion Havalimanı'nda bir müddet bekletilen Sivasspor kafilesinin uçağa ulaştığı ancak İsrailli yetkililerin uçağın kalkışına izin vermediği belirtildi. UEFA Avrupa Ligi I grubunun altıncı ve son haftasında deplasmanda Maccabi Tel Aviv'le karşılaşan Demir Grup Sivasspor kafilesi İsrail'den Sivas'a dönerken havalimanında mahsur kalmıştı.
Operasyona çıkış yapacak. Mecnun Başkan da şu an itibariyle yanındaki diğer otobüslerle iniş yaptı.
Kırmızı Beyazlı Kulübün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada Maccabi Tel Aviv maçının ardından Sivas'a dönmeye hazırlanan kafilemiz havalimanında mahsur kaldı. İsrail yetkilileri sistemi ve geçişleri kapatarak kafilemize her türlü zorluğu çıkartıyor ifadeleri kullanılmıştı. Sivasspor Kulübü, İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lior Hayat'ın Sivasspor kafilesinin uçuş saatine geç geldiği, bu nedenle Tel Aviv'de Ben Gurion Havalimanı'nda bekletildiği iddialarının gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Kulüpten yapılan İsrail'de neler yaşandı başlıklı açıklamada Sivasspor'un UEFA Avrupa Ligi I grubu altıncı hafta maçında Maccabi Tel Aviv'le oynadığı karşılaşmanın ardından yerel saatle sıfır sıfır otuzda Tel Aviv Ben Gurion Uluslararası Havalimanı'na giriş yaptığı aktarıldı.
Caner geçmiş olsun. Hoş geldiniz.
Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçiliği olayın başından beri konuyu yakından takip ederek sorunun çözülmesi için İsrail Dışişleri Bakanlığı nezdinde gerekli girişimlerde bulundu. İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Sivasspor kafilesi Tel Aviv'de uçuş saatine geç geldiği için bekletildi. Uçak beş otuzda havalanacak açıklamasını yaptı.